Size merhaba arkadaşlar. Bugün size Hasbahçe'yi tanıtıyorum. Kanka Yasir de hani Kağıthane'yi tanıtıyorum dedi ya.
Aynen. Onlar düz gideceksin, tamam mı?
Ha.
İleri. Ondan sonra aşağı in, orası bizim mahalle.
O gidiyoruz arkadaşlar. Şu an şurada sağ var. Sağ tanıtacağız. Şu an yanımızda su tabancası var. Emir'i görüyorsunuz. Mavili erkekle herkese böyle ne bileyim yani sapık gibi bir şeyler.
Bayağı dolmuş.
Arkadaşlar harbi bayağı dolu sağ.
Ha dolmaz ne oğlum.
Hadi geçelim. Arkadaşlar geçelim derken yani geçmedik.
Tövbe estağfurullah.
Ne oldu? Geçelim derken yani. Oğlum ablanın zaten su ablanın su tabancası var lan zaten.
Bak.
Vallahi bizi ya çocuğa yapsana.
Şişe.
Turuncu çocuğa video çekmek. Çocuk yaptı. Çocuk böyle yaptı bak. <laughs> Arkadaşlar siz de gördüğünüz gibi saydım. Sonra sıkıyor. Hayır videoyu çekiyoruz ha. Bize de sıkıyor şu an. Suikast yapıyorsun Tahir herkese. Aa sahayı göstereyim size bu ara.
Aa, çeşme.
Çeşme mi?
Çeşmeden dolduracağım.
Aa, gel gidelim. Çeşmeye gidiyoruz arkadaşlar. Bunu da yayınlayak. Arkadaşlar çeşmeye geldik. Sıra bekliyoruz şu an. Tahir'in sırasını bekliyoruz.
Bir şey.
Tahir diyen çeşme var mıydı? Biraz ileride de çeşme var.
Ya çeşme de uzakta. Gitmiş su ya.
Arkadaşlar sansımıza su bitti Tahir. Ne demek istersin? Sansımıza su bitti. Ne oldu lan?
Bakın.
Arkadaşlar sansımıza su bitti. Emirler de gidiyor. Gördüğünüz gibi su yeşilli Emir. Kamerayı da yaklaştırayım. Bekle. Aa, giriyor. Gördüğünüz gibi giriyor. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Tahir yine bir şey peşinde. Tahir ne yaptı? Tahir herkese ıslattı. Tahir bana su döksene. Tahir ağzımı açıyorum, su dök.
Gelmiyor.
Aga ağzıma bekle.
Gelmiyor.
Ah be sansımıza su bitti. Neyse Çağrı'nın suyundan dördümüz getirmiş. Arkadaşlar bu arada bizi takip etmeyi ve bize like atmayı unutmayın. Şimdi saha tanıtımına geçiyoruz. Arkadaşlar ve sahaya girdik. Şurada tribünler var. Hasbahçe'deyiz yani. Burası da saha. Sahanın kalesi. Koşu yolu.
Şu an maç yapıyorlar. Arkada bir tane kale, şurada bir tane kale. Yedek kulübesi maç yapıyorlar. Şurada da bir tane maç yapıyoruz biz de burada. Neredeler lan bizimkiler? Yedek kulübeye gitmişler. Hadi biz de gidelim. Arkadaşlar yedek kulübesinden son.
Evet, bitti. Osman Samuel'i buldum bakın. Hayır. Şimdi biz yedek kulübesinde oturmak için mi geldik, oynamak için mi geldik?
Sorusu. Oynamak için tabii.
Şu yedek kulübesine bakacağım.
Arkadaşlar ha? Arkadaşlar göstereyim. Diğerini de göstereyim. Koşu yolu. Burada işte yapıyorlar spor. Bu kadar da arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Part 2'ye bekliyoruz.